Fethiye Sabit ve Seyyar Pazarcılar ve Manavlar Odası yönetimi tarafından geleneksel hale getirilen aşure etkinliği Salı Pazarı'nda gerçekleşti. Yoğun bir ilginin olduğu etkinlikte Salı Pazarı'na alışverişe gelen vatandaşlara ve pazarcı esnaflarına aşure ikram edildi. Fethiye Sabit Seyyar Pazarcılar ve Manavlar Odası Başkanı Adem Hıra yaptığı açıklamada, altı yedi yıldan bu yana Muharrem ayında geleneksel olarak aşure etkinliğimizi düzenliyoruz. Gelenek ve göreneklerimizi devam ettirmek adına bu yılda programımızı tekrarladık. Yoğun bir katılım olduğu için mutluyuz, dedi.
altı yedi yıldır Muharrem ayında geleneksel olarak düzenlediğimiz bir etkinlik. Bu yılda yine e, pandemi sürecinde biraz zor oldu ama artık pandemi sürecinde biraz atlattığımızı düşünüyorum. Bu süreçte yine bu geleneklerimizi, göreneklerimizi devam ettirmek adına bu yıl Pazarcılar Odası olarak e, yine bir aşure etkinliğimiz var. E, katılım gayet güzel. Bizim buradaki amacımız birlik, beraberliği, kardeşlik ruhunu e, arttırmak. E, pazara gelen e, misafirlere e, bugünün anısına aşure ikramında bulunmak, esnaflarımıza aşure ikramında bulunmak. E, tüm e, ebediyete intikal etmiş e, pazarcı esnaflarımızın kendileri ve yakınları adına e, bu etkinliği düzenliyoruz. E, Allah kabul etsin diyorum.